Nereye geldin Arnas? Ne alacaksın?
Markete.
Markete. Hmm, abur cubur alırım.
Ne alacaksınız?
Hmm.
Bir şeyler alacağız.
Fazlalık hiçbir şey istemiyorum almanızı.
Ben bir şey almayacağım.
Anne.
Ben
Anne dur ben de kendime bir tane alayım. Kesek. Kesek. Benimki de bak.
Tamam hadi.
Geçtik. Geçmek mi?
Hadi. Sizi bekliyorum ama.
Geliyorum.
Hadi bakalım. O zaman alışverişe başlıyoruz.
Alışverişim Evet.
Aa, ilk önce ben kendi bir istediğimi alabilir miyim?
Alamazsın.
Neden?
Ben süt alacağım.
Tamam herkes kendi ihtiyaçlarını alabilir. Ee, benim ihtiyacım olan.
Ben oyuncak da alacağım.
Tamam.
Oyuncak şansımız da var.
Ne alacaksın?
Oyuncak şansımız da var. Bir tane oyuncak.
Evet.
Ama bunlar istediklerimi sadece
Ben de sana. Ben kime vereyim? Anne. Bebek al.
Hayır o çok büyük. Bırakır mısın onu?
Büyük boya, büyük, büyük boyamış.
Bayatlar o. Bak. Bak orada.
Boya nerede var? Nerede var?
Bak.
Heh.
Ne şeyler ne?
Bir tane alabilirsin.
Dindan dindan benim çok acı. Anam biz bunu eskiden yemiştik.
Evet, teyzelerin evinde yemiş.
Evet. Koyalım atalım.
Hadi o zaman leblebi bulalım şimdi.
Ben leblebi buldum.
Nerede?
Leblebi yok. Bizim alışveriş bitti. Anneden değil sakın esirmem. Zaten aram yok sen beni etemezsin.
Şimdi de oyuncak bölümüne geldik.
Bundan ama birkaç tane.
Herkes kendi sepetini doldurmuş.
Evet.
Ne?
Aa bak. Arya.
Ondan vardı ne yaptı dayı?
Kır.
Öldürdü.
Evet.
Bunlar da boyuzlu arabalar ha.
Ve bu zaten ama burada tabancalar var.
Su tabancaları.
Ve, ve bence öbür, bence öbür oyuncakçıya gidelim.
Hani başka oyuncakçıya gidelim.
Evet burada çok az var.
Burada çok az var.
Evet.
Hangi oyuncak şey? Bak burada bir sürü oyuncak var.
Aa, dur benim sepet.
Bunlar hepsi araba. Benim çok arabam var.
Evet senin bence oyuncağa ihtiyacın yok oğlum.
Buraya bakalım. Anne.
Efendim.
Anne ben, ben, ben bir tane oyuncakçıda çok güzel bir şey gördüm.
Tamam buradan hiçbir şey beğenmediğimize göre gidiyoruz.
Hayır. Bu akü, bu şey mi? Şeyli mi?
Hayır.
Ee, yani
Kumandası yok mu?
Ondan var.
kumandalı mı?
Ondan var evde.
Ku- kumandalı mı?
Hayır.
Hadi. Ben kumandalı.
Arnas bundan bile aldık geçen geldiğimizde.
Biliyorum.
E, Biliyorsun buradan yani oyuncak almamıza gerek yok. Hadi gidelim.
Evet. Hadi öbür.
Gidiyoruz.
Hadi öbür oyuncakçıya
Hadi.
Hadi yine bir önce.
Evet videomuzun sonuna geldik.
Bunlara geldik.
Arya ve Arnas sabredemediler ve sütlerini açıp içiyorlar.
Evet.
Ne diyoruz şimdi?
Bye
Bye bye.
Görüşmek üzere.
bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.